Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere fake Instagram hesabı sahibinin kime ait olduğunu öğrenmek istiyorsanız onu nasıl bulabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Instagram hesabımıza arkadaşlar giriş yaptıktan sonra sağ altta profil simgemize tıklıyoruz ve sağ üstte hemen derhal 3 çizgiye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada öncelikle arkadaşlar aşağıya iniyorum. Aşağıda mesajlar ve hikaye yanıtları diyor. Burada arkadaşlar fake hesaplardan gelen mesajları öncelikle nasıl engelleriz? Burada onu göstereceğim. Mesajlar ve hikaye yanıtlarına geliyorsunuz. Burada arkadaşlar mesaj kontrolleri diyor. Mesaj kontrollerinde arkadaşlar Instagram'daki takipçilerin diyor. Bu bölüme geliyorsunuz. Burada arkadaşlar istek almayayım. Direkt arkadaşlar istek almayayım diye bu seçeneğini tıkladığınızda fake hesap sahipleri size mesaj atamıyor. Buradan arkadaşlar mesaj atmalarını engelleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde Instagram'daki diğer kişiler diyor. Burada istek almayayım derseniz fake hesap sahiplerinin rahatsız edici mesajlarından kurtulabiliyorsunuz. Şimdi fake hesabı arkadaşlar bulabilmek için bir de geriye geliyorum. Burada arama kısmına arkadaşlar kişi yazıyorsunuz. Kişi yazdığımda zaten kişileri yükle seçeneğini göreceksiniz. Burada arkadaşlar kişileri yükle seçeneğinde burada hemen Facebook, Messenger, Instagram diyor. Instagram seçeneğine tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Burada rehberi bağla dediğinizde hemen bunu aktif hale getiriyorum ve izin ver diyorum. Rehberi bağla dediğinizde arkadaşlar eğer ki fake hesap sahibi telefon numaranızda kayıtlıysa arkadaşlar burada hemen göstereyim size. Şurada kalp simgesine geldiğinizde aşağı iniyorum. Aşağıda arkadaşlar aşağıda tanıyor olabileceğin kişiler listesinde arkadaşlar fake hesap sahiplerinin zaten ismini görebiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar fake hesap sahiplerine dikkatlice bakabilirsiniz, bulabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.